Afrikalılar getirdik.
Var ya.
Buraya bunlar düzen...
Şu ikisini birleşti şeye doğru işte arkayı tabii.
Bu ikisini.
Bize o
Ve mahallemizin sakinleri, kıymetli misafirler, Yalova Giresunlar Derneği'nin düzenlemiş olduğu mahallemizdeki su sıkıntısıyla alakalı olan toplantıya hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi yaklaşık bir aydır mahallemizde sular kesik, ara ara akıyor. Fakat e, gelen su ihtiyacı karşılamıyor. Ve e, yıllardır da bu sorun var. Her sene Kurban Bayramı'nda ne hikmetse e, sanki ayarlanmış gibi, programlanmış gibi Kurban Bayramı'ndan bir hafta önce sular mahallemizde kesiliyor. Ondan sonra e, yaklaşık bir ay, bir buçuk ay, yani yağmurlar yağana kadar, kış gelene kadar mahallemize su sorunları yaşanıyor. E, bu sorunun en büyük sıkıntısını da yaşayan ablalarımız, kadınlarımız, annelerimiz. Ben özellikle erkekleri bir kenara bırakıp ablalarımız için, annelerimiz için bu toplantıyı e, tertiplemek istedim. Kadınlarımızın sorunlarını, problemlerini dile getirmek için, onların yaşadıkları sıkıntıyı birebir e, genel ve yerel e, basınımızın yaşayıp görmesini istedim. Onun için bu toplantıyı düzenledik. E, şimdi burası Elmalık Köyü. Bizim de e, biz de tabii buraya Giresun'dan geldik. Yaklaşık bir altmış altmış beş yıl burada geçmişimiz var. Şu anda biz Elmalık Köyü'ne bağlıyız. İkametgahımızda Elmalık Köyü yazıyor. Şu an Elmalık Köyü'nün merkezinde sokaktaki çeşmeyi açın, sular şarıl şarıl akıyor. Maalesef mezarlıktan yukarı geçtiğiniz zaman, köy mezarlığından yukarı geçtiğiniz zaman mahallede bir damla su yok. Muhtarı aradığımızda belediye suyu kesiyor. Belediye arıyoruz, bizim görevimiz değil, özel idarenin görevi e, gibi. Vali Bey aradım dün. Yani hiç kimseden korkmuyorum, çekinmiyorum. Belediyede çalışıyorum. İsterlerse beni yarın kapının önüne koysunlar. Hiç sorun değil. Bu millet için, hemşehrilerim için her şeyi göze aldım. Bedeli neyse de ödemeye hazırım. Bunu da herkes bilsin. Dün Vali Bey'i aradım. Vali Bey de herhalde gidiyormuş. Onun için pek ilgilenmiyor bu işlerle.
E, ama yani gerçekten biz Vali Bey'i çok sevmiştik. Çok düzgün, çok dürüst bir insan görmüştük. Ama maalesef, yani bunu üzülerek söylüyorum, bu insanların vebalini Vali Bey başta, sorunları kimse bu vebali ödeyemez. Burada insanlar sabah ezanı okunduğu zaman namaza kalkıyor, abdest almaya su yok. Bizim insanlarımız hep çalışan insanlar, işten geliyor, temizlik yapacak, duş alacak, su yok.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Şimdi burada biz dernek olarak kimseden hesap sormak için bu basın açıklamasını yapmıyoruz. Bizim tek derdimiz, tek gayemiz, tek amacımız mahallemizde çeşmeler açıldığı zaman sular aksın. Kadınlar ellerinde bidonlarla beraber çeşme çeşme gezmesin. Su gelen Höyüktepe'den kimse gidip su taşımasın. Bugün mazot otuz dört otuz beş lira olmuş. Adam on kilo su almaya gidecek, yüz lira mazot yakacak. Burada her ay düzenli bir şekilde mahallede su parası toplanıyor. Köyde su parası toplanıyor. Vermeyenler olabilir. O vermeyenler onların kendi problemi. Alamıyorlarsa da yönetimin problemi. Şu an belediyeye iki yüz yedi bin lira Elmalık Köyü'nün su borcu var. Bakın Elmalık Köyü bugün Yalova siyasetine, Yalova ticaretine yön veren bir köydü. Ama şu anda bu yönetimle birlikte Elmalık Köyü pasif bir köy haline aldı. Tarım bitti, çiftçilik bitti, üretim bitti, sosyal aktivite bitti, arkadaşlık, dostluk bitti. Yani böyle bir yönetim söylüyoruz, anlamıyorlar. Ben bir şey söylediğim zaman işte benim muhtar adayı olduğumu söylüyorlar. Ben muhtar adayı falan değilim. Vatandaş, millet, hemşerilerimiz vakti zamanı geldiği zaman çıkar herkes meydana. Kim uygun görürse adayını verir. Kim muhtar olacaksa desteğimizi veririz, muhtarı seçeriz. Bize köyün meydanda göbeğini kaşıyan muhtar lazım değil. Bize iş yapacak muhtar lazım. Akşamları, akşam oldu mu üç kişi beş kişi toplayıp gidip sağda solda arabaların içinde oturup muhabbet yapacak muhtar değil. Beş yıl oldu. Bak ilk dönem için bir şey söylemiyorum. İlk dönem biz mahalle olarak Meliköy'e yeni gelmişti muhtarımız. Destek verdik, muhtar yaptık. İlk dönem çok güzel muhtarlık yaptı. Ama ikinci dönem buradan aday çıktı diye, muhtar adayı çıktı diye bizim Giresun mahallesinden beş yıldır muhtar bu mahalleye gelmiyor. Burada su akmıyor. Niye gelip bir akşam burada? Arkadaşlar burada su problemi var. Bu beni aşıyor. Ben bunu yapamıyorum. Bana sahip çıkın, destek olun. Hep birlikte bu işin üstesinden gelelim niye demiyor. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunu üzülerek söylüyorum. Melih Boz ırkçı. Irkçı bir muhtar. Irkçı olmasa gelir burada insanların sorunlarını, problemlerini dinler ve çözüm yolu arar. Ben bakıyorum şimdi haber geldi bana.
Muhtar efendi özel idarenin kepçesini almış, dağda su aramaya gitmiş. Neyin suyunu arıyorsun sen dağda? Ben üç tane su buldum dağda. Önceden gelen sularımız vardı. Kaynak suyu. Tahlil, tahlile gidecekmiş. Ya bu su zaten köye gelen suydu. Zaten içiliyordu. Neyin tahlili? Burada belediyenin suçu vardır yoktur, onu ben tam detayını bilemem ama belediye başkanımızla görüştük. Bakın arkadaşlar, burası Elmalık Köyü, köy statüsünde olan bir yer. Burası Yalova Belediyesi'ne bağlı olan bir yer değil. Burası İl Özel İdaresi'ne bağlı ve İl Genel Meclisi'ne oy kullanan bir mahalle. Şu anda burada en büyük birinci derece sorumlu özel idaredir ve özel idarenin başında olan yetkililerdir. Burası özel idareye oy kullanıyor. Ben bu köyde beş yıl azalık yaptım. Su problemimiz var mıydı? Vardı. Azdı. Nüfus da azdı. iki yüz elli tonluk depo yaptık. elli tonluk depo yapacaklardı. Dedim ki kardeşim elli tonluk depo buraya yetmez. Duran Akçal vardı ağza arkadaşım. O da sağ olsun. Beraber onunla birlikte Hüseyin İnce'nin döneminde iki yüz elli tona çıkardık depoyu. Bu sorun var kardeşim. Bizim muhtarımız Köylere Hizmet Götürme Birliği'nde yönetim kurulunda. Aybaşı geldi mi oturum parasını gidiyor alıyor. Toplantı paralarını gidiyor alıyor. Niye hizmet yapmıyorsun buraya? Niye bir satır dilekçe yazıp da burada su eksik var, depo eksiği var. Burada bir kanalizasyon var. Bir senedir, iki senedir kanalizasyon yapmıyor. Geçen beni aradılar, ben belediyenin vidonjörünü getirdim. Ben kanalizasyon açtırıyorum. Ondan sonra diyorlar ki sen aza mısın, muhtar mısın? Evet, aza da değilim, muhtar da değilim. Giresunlar Derneği Başkanıyım. Burada da benim beş yüz tane yaşayan hemşerim var. Bunların da sorumluluğu benim sırtımdadır. Vebali de benim sırtımdadır. Benim hemşerilerim burada susuz yaşarken, hizmet almadan, burada problemler içinde yaşarken ben rahat bir şekilde evimde su içmem, içemem, yemek yiyemem, uyku uyuyamam. Ama maalesef bizim söylediklerimizi bu arkadaşlar hikaye zannediyor, rüya zannediyor. Niye? Sorumluluk sahibi değiller. Sadece muhtar maaşını alalım, cebimize koyalım, oturumlardan parayı alalım, cebimize koyalım. Hani nerede para? Su parası toplanıyor. Köyün gelirleri var. Bu paralar nerede? Sadece köyde iki kişi var çalışan. Aza burada. Nerede Aza? Beytullah.
İçeri kaçtı.
İki kişi var. Birisi su patlağı yapıyor. Birisi de Kazımiye'de.
Seni.
Birisi de Kazımiye'de kepçeci.
Buyurun Sayın Başkanım. Buyurun.
İki kişi çalışıyor. Su yok. Bizim muhtarımız beş yıldır fotoğraf elinde su patlağı yapıyorum. Su patlağı yapıyorum. Fotoğraf atıp Facebook'ta, sosyal medyada fotoğraf paylaşıyor. Su yok ki, neyin patlağını yapıyorsun sen ya?
Biraz sonra arzu ederseniz değerli basın mensubu arkadaşlarım, yukarıda eski Azan evinin önünde su patlağı var. Kaç gündür patlak su. Yapıyorlar. Bir su patlağı bin lira arkadaşlar. Bu milletin parası. Kolay mı kazanılıyor bu para? Bu insanların hepsi emekçi. Kadınlarımız çalışıyor. <clears throat> Çiçekçilere gidiyorlar. Bu sıcağın anda akşama kadar beşe kadar kadınlar çalışıyor. Eve gelecek. Çoluk çocuğu, eşi işten gelecek. Yemek yapılacak. Su yok. Ne yapsın kadın? Bakkaldan su mu alsın? Hazır su mu getirsin Yalova'dan? Burası köy ya. Bakın geçen dağı gezdim arkadaşlar. Bugün Elmalık Köyü'nün dağlarını gezin. Hiç yoksa belki Gazi abi de burada. Geçen beraber gittik. Eski suları biliyor kendisi. Belki yüz tane su var dağda ya. Boş akan su var. Bugün niye gittin kepçeyle? Bugüne kadar neredeydin? Aklın neredeydi? Ama senin öyle bir derdin yok ki kardeşim. Nasıl olsa Giresun Mahallesi. Onlar Giresun'u, Giresun'dan gelmişler. Susuz da yaşarlar. Ekmeksiz de yaşarlar. Gerek yok. Arkadaşlar yani böyle bir şey yok. Bakın Kirazlı Köyü muhtarı. Sağ olsun Mustafa abi de davet ettim. Ben aynı zamanda Kirazlı Köyü'nün de damadıyım. Oradan evliyim. Orası da beni ilgilendiriyor. Çünkü köyün damadı olduğum için. Orada da problem var. Orada da sorun var. Yani biz burada kimseden hesap sormak için buraya toplanmadık. Ama bu işin sorumlusu kimse, bu işin yetkilisi kimse bir an önce kardeşim bu su aksın. Ben sizin basın huzurunda söylüyorum. on beş gün dernek olarak müsaade ediyorum. Eğer on beş gün içinde bu mahallede su akmazsa ben tek başıma buradan belki biraz şey olacak, afaki olacak ama Ankara'ya yürümeye karar verdim. Tek başıma. Bana katılan olur olmaz. Bu konuyla alakalı on beş gün sonra Bismillah deyip yola çıkacağım. Bu ya bu resmen bir zulüm ya. Su demek ne demek ya? Su beş vakit namaz gibi insanlara şort olan bir ihtiyaç. E su yok. E şimdi geldiniz bak size su veremiyorum. Çay veremiyorum. Niye? Su yok. Ama meyve suyu, kola, ayran ikram edebilirim. Arzu ederseniz. Şimdi durum bu. Başta Sayın Valimize sesleniyorum. Sayın Valim, biliyorum Yalova'dan gideceksiniz. Artık sıkıldınız Yalova'dan. Ama gitmeden bu su olayını sizin çözüp gitmenizi ben hemşehrilerim adına temenni ediyorum, istiyorum. Bugünden itibaren, bu toplantıdan itibaren Sayın Valim kollarınızı lütfen sıvayın. Bu işler millete, insanlara şirin gözükmekle olmuyor arkadaşlar. İcraat yapacaksın.
Geleceksin buraya. Bak bu insanlar buraya toplandı. Biz buraya geldik. Niye geldik? Herkesin işi gücü var. Necat abi dükkanını kapattı geldi. Muhtarın bir sürü işi var, misafiri var, bıraktı geldi. Hatem abi çarşıda işi vardı. Gazi abi dükkandan geldi. Köksal abi işini bıraktı. Sıtkı dükkanını kapattı geldi. Kadınların evde işi var, işini bıraktı geldi. Herkes yani herkes bu işe el atsın. Bundan sonra biz bu işin takipçisi olacağız. Bu suyu akıtana kadar basın açıklaması gerekiyorsa ona devam edeceğiz. Gerekirse hani Müge Anlı şey arıyor ya, kayıpları arıyor ya. Müge Anlı'yı arayacağız, bizim suyumuzu da bulsun. Neredeyse Müge Anlı gelsin, bizim suyumuz kayıp, su yok bizde. Müge Anlı gelsin suyumuzu bulsun. Her şeyi buluyor. Suyu da bulsun abi.
Olur mu abi?
Onun için ben biraz fazla konuştum herhalde. Belediye başkanımıza, İl Genel Meclis Başkanımıza, milletvekillerimize, Sayın Valimiz başta olmak üzere bu ilin mülki idare amiri Sayın Valimiz, herkesin bu işe sadece telefonda tamam ben arıyorum, hepsini arıyorum. Benden bıktılar. Belki de telefonlarımı engelleyecekler artık. Tamam biz bu işi hallediyoruz demek de değil arkadaşlar. Herkes sahaya inecek. Herkes elini taşın altına koyacak. Biz de vatandaş olarak üzerimize ne düşüyorsa bir fazlasını yapacağız. Bu işe hep birlikte çözümü bulacağız. Suyu akıtacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben sözü Kiraz Muhtarımız Mustafa abiye vermek istiyorum. Buyurun Mustafa abi.
Hoş geldin. Hoş geldin. Ya bizim zaten var bir şey istemiyoruz. Sadece suyu akıtmalarını istiyoruz. Tamam. Belediye, belediyemizin yirmi yıldır verdiği suyu bu sene iki bin yirmi üç yılında kalkıp da var ya ben akıtamıyorum demesine bizim var ya aklımız ermiyor. Yani yirmi yıldır akan su bugün akmıyor, akıtamıyoruz diyorlar. Neymiş, basamıyorlarmış. Ya ne oldu? Bir yılda ne oldu değişti? Biz sadece belediye başkanımızdan, valimizden, hepsinden bu, bu işin üstüne yani düşmelerini istiyoruz. Bu kadar. Yani başta ne diyeyim ki?